Hiçbir işe yaramayan kurumlardan birisi de sendikalar. Biz sendikaların işlevini yitirdiğini ve kapanması gerektiğini düşünüyoruz. Şöyle ki, geçmişte mahkemelerin, hukukun olmadığı dönemde işverenin gücüne karşı tek başına kendini ifade edemeyen işçiler birleşmek zorundaydı ve birleşti. Sendikalar kurulduğu dönemde gerekliydi ve işlevini yerine getirdi. Halbuki şimdi mahkemeler var. Mahkemeleri bırakın, iş mahkemeleri var, iş hukuku var. İş mahkemeleri ve iş hukuku varken siz sendikalara gidiyorsanız gerici olmuş olursunuz. Babası öldürülen bir işçi sendikaya mı gidiyor? Mahkemeye gidiyor. Ki en önemli, en değerli şeydir. İş hukukunu, işçinin hakkını da mahkemeler savunmalı, mahkemeler yerine getirmeli. Eğer mahkemeler yavaşsa, işlevsizse düzenlenmeli. Mesela her mesleğin her mesleğin zorluğuna göre bir asgari ücret olmalı. Her mesleğin çalışma şartları ayrı olmalı. Her işçiyle işveren ayrı ayrı sözleşme yapmalı ve bu sözleşmeleri ilgili bakanlığa göndermeli. Devlet de bunları takip etmeli. Yani devletin, mahkemelerin, iş mahkemelerinin yapacağı işi sendikalar yapamıyor. Zaten sendikalar işçilerin yüzde on kadarını kapsıyor, çoğu da sarı sendika. O yüzden sendikaların kapanmasını ve iş mahkemelerinin, iş hukukunun daha da işlevsel hale gelmesini öneriyoruz. Bizi izlemeye devam edin.